Tamam, bundan başlayabiliriz ben. Siz size açayım ben biraz. Şöyle. Tepkikolik dolandırılan insanlara tepki. Bu arada bu video YouTube'a gidiyorsa tekrar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Neye bakıyorsun ya?
Makyaj yapıyor bakıyorum işte.
Ve her gün saat dokuzda yayındayız. Siz de yayınlar gelebilirsiniz.
Oğlum niye bana bakarken böyle gülümsemiyorsun içten içten? Bak yine yine ciddileştin.
Biraz daha bak.
Ha, ona bakarken gibi bak bana.
<laughs> Şöyle mi bakayım sana?
İnsanları bilgilendireceğimiz bölümümüz var abi. Herkesin hayatına dokunacağız şu an. Her zaman.
Tepki koliye bilgilendirme <laughs> hattı da yaptım.
Cancığım bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bugün seninle son yıllarda haberlerde sıklıkla duyduğumuz, özellikle internet kullanımının çoğalmasıyla her mecraya yayılan dolandırılmayla ilgili
Ve karşınızda bu işlerin ehli olan, özellikle dolandırılma ve kanal çaldırma maksadında kesinlikle başa çeken biri olaraktan. Çünkü biliyorsunuz ben kanalı çalınmış, yere alamamış ve artık kanalı kapanmış biriyim. Yani, <laughs> tabii buradayım.
videolara tepki veriyoruz.
Güzel.
Peki sen
Hiç dolandırıldın mı?
Peki sen daha önce hiç dolandırıldın mı veya dolandırılmaya teşebbüs edildi mi sana karşı?
Edildi tabii ya. Telefondan arıyorlar yani işte standart.
Ee, arkadaşım Airbnb tuttular. Yok ev.
Ne?
Ha ben evet.
<laughs>
Kim diyorum lan? <laughs> Doğru, ev yoktu evet.
Bakıyorum.
Bak ev tutan ev yok mu? <laughs>
Kim lan acaba bu diye.
Ne oldu biliyor musun? Küçüktüm ben böyle. Bir tane adam gördüm böyle. Baya güzel böyle bir zippo çakmak gibi bir şeyler satıyordu böyle. Yere tezgah kurmuştu. Aa dedim işte abi bu ne kadar dedim falan işte on beş lira mı yirmi lira mı öyle bir şey dedi yani. Aa dedim işte süper alacağım dedi. Sonra ısrar etti şey için. Ben istemiyordum. Altına böyle ismimi yazacak, tamam mı? Tamam dedim abi yaz yani. Sonra işte yazdı, dedi ki şey dedi işte yetmiş lira dedi. Ben ne alaka falan, yirmi lira demiştim falan. Aa ismini yazdım işte bilmem ne falan, o, o paralı falan filan dedi işte böyle.
Verdin mi?
Salak gibi verdim. Sonra gidip polisi aradım.
Neden?
Polis de bir de bana azar çekti. Neden veriyorsun dedi yani. <laughs>
Çok mantıklı. Neden veriyorsun? Pek dolandırılma anısı değil ya bu şey. Mal gibi ekstra para ödedim <laughs> hikayesi.
Ama öğrendim yani, artık dolandırılmıyorum, öyle şeyler yapmıyorum.
Şimdi o zaman hemen videolarımızdan başlıyoruz efendim.
Dolandırıldık.
Ne güzel.
Orijinal parada kaldırdığımız zaman Atatürk'ün yüzü belli ediyor.
Atatürk.
Sahte parayı kaldırıyoruz.
Adam dedesinin resmini koymuş.
Çocuğu dedesinin fotoğrafını koymuş herhalde. Çocuğu dedesinin fotoğrafını koymuş herhalde.
Atatürk'e de benzemiyor. İnsan biraz becerikli olur ama Atatürk'ü
Oğlum ne kadar iyi yapmışlar. Dalga mı? Buna, buna herkes dolandırılır. Yuh.
Diyeceğim bunu herkes anlamaz bu arada. Mesela ben ee, çok fazla iki yüz T L gören biri olmadığım için ben anlamam büyük ihtimalle. Yani iki yüz T L göremeyen çoğu insan anlamaz bunu. Türkiye'nin yarısı.
Yuh. Müthiş bir iş bu yani.
Bir şey diyeyim mi? O kadar da kötü değilmiş yani.
Yani dersin hani. Demek ki iki yüz T L'deki Atatürk de böyleymiş falan dersin yani. <laughs> Bilmeyen biri der.
Ya gözlerinde bir siyahlık var.
Evet, onun dışında yani bir saç maç, yüz hatları falan bir benzerlik var yani.
Evet. Onun dışında yüz hatları,
Ben bunu çok merak ediyorum. Bence sahte para basmak çok kolay bir şeydir. Yani gerçeğine çok benzer bir parayı basmak. Yani atıyorum bir bakkalın, bir işte mağaza çalışanın anlamayacağı şekilde.
Hiçbirimiz cebimizdeki paraya gidip de böyle bakıp da acaba sahte mi değil mi diye böyle bir test etmiyoruz.
Vallahi hiç ben de alıp iki yüz lira aldığım zaman ki bir kere iki yüz lira aldığım zaman zaten bankamatikten alıyorsun artık.
Evet. Abi, efendim?
Nereden alacağım başka?
Tabii, para üstü, Nereden alacaksın?
Para üstü. Ya da biri sana elden ödeme yapıyor olacak.
Meme oyunu oynak mı? Hayır. Hapse gitmek istemiyorum.
Öyle alacaksın. Yani kontrol edecek şey yok.
Biliyorum oyunu.
Ee, hiç benim verdiğim iki yüz liralara bakıyorlar ama marketlerde falan.
Ha şey mi?
Hızlıca.
O Var mı diye.
Yani genellikle bakılıyor. Bende de bayağı bir iki yüz lira var işte devamlı.
So here I am in downtown Vienna. As you can see right here, there is a change machine.
Aa, bu şey değil mi? Ek parça koyuyor. Evet, yapıştırarak.
Ha, evet.
Bak nasıl biliyorum.
And just to, you can see it right here. And just because I'm
İşte bu sistem iyi değil abi.
And I'll let you hear, so you, it actually comes right off.
Wow.
This is very well made. You can see it's an exact replica.
Hakikaten lan.
Uh, actually, you know what? Hold on, man. Don't do that. Don't do this. Hold on. Okay, so this one you're fine. This is actually a skimmer that actually steals credit cards. This one right here, you can tell, is safe.
İşte o sahte bitler böyle atılıyor. O sahte bitlerin hepsi böyle çıkıyor ortaya.
Because you can't take this off.
Adam hala devam ediyor, kadın <laughs> orada. Gerilmiştir yani abi diye.
Sıradan bir dolandırıcı değil.
Ne bu çünkü yapmış.
Çalışmış, etmiş, araştırmış falan, bayağı büyük meblağlara oynuyordur o zaten. Yani dikkat edelim diyeceğim de bu kadarına da dikkat edemeyiz yani.
Geldi arkadaşım başına.
Yani.
Oldu. Uğraştı sonra bankadan. Vallahi ne kadar gitti hatırlamıyorum ama çok limiti kalmamış zaten. <laughs> Bitirmiş yani.
Merhaba arkadaşlar. Bu firmadan bana mesaj geldi. Ee, telefon kazandınız diye dinleyelim lütfen. Merhaba.
Merhabalar efendim, buyurun.
Ee, bana mesaj geldi kardeş, e, şey için telefon kazandım diye.
Kardeş.
Tebrikler efendim.
Vay sağ ol, vay sağ ol. Kardeş nasıl kazandım bir anlatsana sana zahmet.
Efendim,
Diyeceğim R P çok iyi değil mi?
Şey R P'si hani. Ben köydeyim. Pek anlamam bu işlerden. Yani pek anlamıyorum. Şiveyi değiştirdi lan adam direkt.
Sistemi var bu devletin yeni kurmuş olduğu bir sistem.
Ee, ne zaman gelir?
Ne güzel anlatıyorlar bu arada.
Efendim, çarşamba günü elinizde olur.
Neyse e, senin isim neydi kardeş?
Eda efendim.
He Eda kardeş, e, ben vazgeçtim ya, ben istemiyorum, sağ olasın.
Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz?
Arkadaş diyor, onlar diyor dolandırıcı diyor.
Hayır beyefendi değil. Ben devlet memuruyum. Ne dolandırmasından bahsediyorsunuz?
Aa.
Devletime güvenirim, devletimden başkasına güvenmem.
Devlet memuru sana küfür edecek birazdan. Amına koyduğum çocuğu, biz devlet memuruyuz falan.
Beyefendi.
He.
E, konuşmalarımız kayıt altına alınıyor.
Tamam. Sen devlet adını arıyorsan başımın gözümün üstüne. Yok devlet üzerinde aramıyorsan, yalancıysan günahım ve balım senin.
Köylü R P.
Ne güzel söylüyor ya.
Günahım.
Ya adam da dalgası da tabii yani.
Tabii tabii tabii.
Gerçekten.
Vay be, yalnız devlet adına arıyorum, kayıt altına alınıyorsunuz deyip yani şey yapıyor. Çok iyi öğrenmişler. Seni orada
Şey gibi, sen devlete güvenmiyor musun hissiyatı oluşturuyor.
Tabii tabii. Seni orada korkutuyor ve e,
Güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Ulan biri beni devletten arasa ben daha da güvenmem.
belirli bir duygu içerisinde hapsediyor. Ve sen orada o duygu rahatsızlığını yaşıyorsun. Bir dakika, ben şu an belki devlet tarafından kaydedilip acaba başıma bir suç
Bir dakika, Aras kargo geldi galiba.
Evet.
suç mu işlemiş olacağım şu anda diye tereddüte düşürüyor seni.
Çok amatör, anlaşılırsan sıkıntı. Hani çok fazla şey var. Çok para da getirmez. Çok uğraş, herkesi ara teker teker falan.
Evet.
Kötü bir iş yani.
Özellikle belli bir yaş, yani belli bir yaş kitlesi yani bu konularda mesela biz sosyal medyadan gördüğümüz için biliyoruz yani dolandırıcılar çok olduğunu da telefondan kim arası güvenirler yani.
Evet.
De, polis dediği anda polis herhalde der yani, sorgulamaz ki.
Tabii. Aynen.
Ama neyse artık televizyonlarda çok fazla reklam yapılıyor.
haber
Aynen, çok haber dönüyor, çok reklam yapılıyor dolandırıcılara dikkat edin diye.
dakika, çaldı.
Şey gibi düşünmüyor mu insanlar? Mesela telefon kazandın diyor, tamam mı? Neden? Ha bak.
Abi işte bedavayı seviyoruz.
Grant donation of bir milyon beş yüz bin pounds.
İyi.
Diyor ki işte şu linke tıkla.
Bende de var aynısı.
Sonra bu numarayı ara. Değil mi? Bakalım ne oluyor <laughs> falan diye. Hani ne zaman gelmiş? Böyle pazar günü gelmiş. Geçen pazar. Şimdi bir milyon beş yüz bin pound. Ne oldu da bana geldi, anladın mı? Buna tıklama ihtimaliniz olmaması lazım. Bu kadar kolay
Kimse kimseye böyle bedava bir şey vermiyor.
vermez yani. Telefon falan da öyle. Kim beş yüz lira vermez ya.
And welcome to a very popular tourist scam in Paris.
Allah bu, bu başıma geldi, iğrenç bir şey. Ne yapıyorlar biliyor musun? Evet, bu götlere para kaptırdım ben. Aşağılık herifler. Ve benim suçum değil de o zaman kız arkadaşım, Erasmus'taydım işte, yirmi yaşında falanım yani, anladın mı? Topları böyle çeviriyorlar çeviriyorlar. Orada mı gerizekalı görüyorsun, gör, görmüyor musun yani hani falan. Herkes yanlışı seçiyor. Çünkü etrafındaki herkes aslında o dolandırıcı gruptan.
Gözlem çok azgın. Sen de boşanmak istiyorsan Şu numarayı ara.
This is the shell game, or commonly known as three cups, one ball. And from the outside,
Buna yakalanan bir arkadaşım var.
very simple objective.
Vallahi.
Evet.
Just pick the cup that has the ball under it and you will double your money. I just watched this lady win one hundred euros and it gave me the confidence that, hey, I could probably do this too.
Okay, başta-
But in reality, this game is a scam and it's impossible to win.
Çünkü kendi ekipleri değil mi onlar?
Stop filming, which was strange for a tourist to say because I saw him betting moments later. This is because he's actually in on the scam, just like that lady.
Bunu bilip de nasıl bu kadar acaba müsaade ediyorlar ya? Bu çünkü artık ağızdan ağza bile yayılabilecek şekilde tanınırlığa ulaşmış.
Incredibly good sleight of hand to make sure that is not gonna happen.
Burada ne oluyor?
Tam yerinde durdurmadım.
Çok güzel oluyor lan, ne oluyor?
Ee, aynısını abi Paris'e video çekmeye veya işte gezmeye giden Ne Oluyor kanalından Fırat ve Ceyda rast geliyor.
Aa Ceyda, eğer yakalarsam adamın elindeki bütün parayı mı alıyorum? No photo mu? Bir dakika gel bakayım, çözmeye çalışalım.
Orta.
Hayır orada. Ha, ben veriyorum ya. Dur. How much? Yedi. Yes. Aa yine gitti.
İyi ki girmemişim.
Yok ya. Turkey. Ha? Aa.
Belli zaten. Dedim ya sana onlar arkadaş diye.
Ha, okey. Şu an çok kötü oldu. Ay dur ya bir dakika.
Türkiye'de bunu yapamazsın.
dolandırıldım.
Türkiye'de bunun scam olduğunu anladığı anda dövüp tüm parayı alırlar.
Adamın arkadaşıymış hepsi.
Aşkım anlamadın mı bunu?
Anlamadım.
Aç çabuk, bunu hepsini anlatacağım. Az önce çektiği şey Fırat'ın. <laughs> Gaza geldi.
Sohbet çok güzel ya.
Söyledim, bu dedim orta yan falan filan dedi. Bu dedi ki ben vereceğim dedi, girdi.
Ama adam böyle yaptı bak. Where is the ball? Where is the ball dedi. This one dedim.
Aşkım aram where is the ball, where is the ball Seni dahil etmeye çalışıyor.
Ver parayı dedi.
Bu ne kadar verdi biliyor musunuz? Ver ver dedi, yüz elli euro verdi ve bilemedi. Bunların hepsi arkadaş. O kadar belli ki size yemin ederim. Sonra yabancı bir turist geldi yanımıza.
Yani, Ee, İnanılır gibi değil.
Onların hepsi arkadaş.
Şu an Fırat'ın duygularını tamamıyla hissedebiliyorum. Çok düştü yani. Tabii adam bu nasıl bozulmasın?
Ya.
Dolandırılmak kötü bir his bayağı bir.
Ya para falan siktirin adamlar hani parayı çok taktan değil de dolandırılman hissi çok ayrı ya. on T L bile dolandırılsan hani o on T L'nin hissi çok ayrı. bir milyon T L'lik zarar gibi hissediyorsun.
Görüyorsun böyle her giren kazanıyor, her giren kazanıyor. Ne oluyor lan bir de ben gireyim demez misin? Bunlar öyle, arkadaşlarına-
Ben gireyim desem de yüz euro ile girmem. Ben fakir bir insanım abi. Gireceğim max on euroya girerim yani ben.
Abi düşmezsin buna diyorsun ya. Oradayken işte düş- düşüyorsun. Ve benim buna diğer düşen arkadaşım mesela aşırı zeki bir adam yani.
Düşersin. Düşersin.
Yani bu sen de olabilirsin, ben de olabilirim. Sen çok o kadar değilsin ama. Yani
Ya oğlum ne diyorsun ya?
Aslında bir şey diyeceğim. Zekiysen daha çok düşebilirsin ya. Çünkü bunun dolandırıcı olduğunu düşünmezsen hani mantık olarak dersin. Ulan bu ne kadar kolay bir şey dersin hani. Topu takip edeceğiz işte. Dünyanın en kolay şeyi falan. Hani zekiysen onu düşünürsün aslında. Daha da çok kanıyordur zekiler.
Allah Allah. Sen hani kesin düşersin.
Bence dolandırıcılık değil. Katılım sağlıyorsun yani. Seni zorla içine çekmiyor.
Abi
Seni zorla içine çekmiyor.
Hiçbir, hiçbir dolandırıcı seni zorla.
Niye polis diye aradığı zaman korkarak...
Ama silah zoruyla İstersen kapatabilirsin telefonu.
Tamam da. Kapatabilirsin de şimdi polis diye aradığı zaman güvenmeye başlıyorsun. Korkuyorsun. Acaba bir şey mi var, bir şey mi yok?
Zekiler scam olacağını anlar. Anlamazsın abi. Yanda adamlar kazandığını gördüğünde hani herkes bakıyorsun kazanıyor. Hani scam yok falan diye düşünürsün. Bunu bilenden bahsetmiyorum ben. Hani bilmediğinde çok düşünmezsin bence.
Yok diye.
E tam bir şey kazandın diye bilmem ne yapıyor. Onlar da seni şey yapmıyor.
Tamam kazandın ya, ikna oldum.
Buradan geçmiş olsun Fırat ve Ceyda'ya sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
<laughs> Benim ikna olma seviyesi.
Devam edelim.
This is how a scammer got me.
Bu scam beni nasıl yakaladı?
I thought it was a MacBook, all I got is a tile.
Evet.
I thought it was a MacBook, all I got is a tile.
Aa,
Ne yaptın lan?
nasıl lan?
Yani bazen garip bir kabalaşıyorsun ya.
I thought it was a MacBook, all I got is a tile.
Çok iyi.
Oha güzel yapmışlar ama rengini iyi tutturmuş.
Ya kardeşim sen de gidip Uprupup sitesinden MacBook alma. Git Amazon gibi düzgün bir yerden al alacaksın. Ya da Apple'dan al git.
Ya üstü evet üstü birebir MacBook bu arada.
Bir şey diyeceğim, burada emek var.
Burada bir dalga geçme var abi. İlk başta İnsanları evet umutlandırıyor.
Emek ve dalga geçme.
Aa,
Açıyorsun, aa diyorsun MacBook.
Belki N on bir. N on birden de alma. Haydi bakayım nasıl dava edildim. Dava edilme hikayem. Bu cümleden sonra. Ee, arkadaşlar. Ben chat'tekini okuyordum. Benim şeyim yok.
Çok temiz iş yapmış ya. Rengi bile tutturmuş yani nasıl yaptıysa.
N on bir kapandı mı? Ha,
Ben gerçek sandım. Bayağı böyle parmak izi falan pis bakımsız bir şey sandım.
Sikim N on bir.
Şöyle abi bir bilgi vereyim, hemen videomuza devam edeceğiz. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre internet yoluyla dolandırıcılık yapan şebekelerin sayısı son bir yılda üçe katlanmış.
Oh be.
İstanbul'da günde ortalama yüz kişi siber dolandırıcıların tuzağına düşüyormuş. Her gün yüz kişi dolandırılıyormuş yani İstanbul'da efendim. Öyle bir bilgi var.
Ya çok inanmamak lazım işte.
Yani.
üç yüz altmış beş.
Çarp yüz.
otuz altı bin beş yüz.
Evet. Bravo.
Ne oluyor?
Dalya o yardım olmasa zordu ya, beş yüz Arkadaşlar bakın beş yüz dedi.
E şükür ki ya o yüzden yani. Dalya sağ olsun.
<laughs> Evet, devam edelim.
Dalya ne yapıyor abi orada, makyaj mı yapıyor?
bir milyon iki yüz yirmi dört
Videoda yok, orada kendi makyaj yapıyor değil mi?
bin liradan eden aşk.
Ya
yuh. Satarız, bal satarız deyip bizi çok güzel kandırdı. Beni kendine aşık ettin. Ya işi yapıyorum deyip hem benden hem ailemden hem çevremden bu kadar fazla para aldın. Bizi oyuna getirdin.
Allah Allah.
O paraların hepsini geri vereceksin.
üç kilo altınla dolandırıldım diyor Aysel Hanım.
Aynı kişi dolandırdı, başka kişiler bunlar.
Aa!
Mehmet çifti. bir milyon yüz bin lira dolandırıldık diyor.
Ee, Şaban Bey.
Ne? Hepsi aynı kişi mi?
Bin lira, Adem Bey üç yüz bin lira, İsa Bey iki yüz Abdülrezzak İsa Bey iki yüz elli
Helal olsun lan adama.
Hepsinde de maşallah güzel güzel paralar varmış yani. Yani hani Allah eksik etmesin.
Serkan Bey yüz on bin lira, Kemal Bey yüz on bin lira.
Bu arada videodan devam ediyor. Bizi
Peki nasıl peki nasıl dolandırıyormuş yani?
Yani Evet.
Yatırım işi olarak mı yani?
Her işlem yapıyorken insan düşünmeli. İşlemden kastettiğim bir parayı bir yere koyuyorken en yakınınızda olduğunu düşündüğünüz insanlar için bile ki nitekim orada bir aşk bile yaşanmış.
Maşallah.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl insanların vicdanları dayanıyor acaba ya?
İki üç kere düşün.
Yani bu ilginç bir şey ya. Bu farklı bir boyut yani.
Kötü ya.
Ya da ihtiyacı o, o kadar derecede yüksek ki belki de borcu var.
Ayıp.
Hani vicdanı artık ikinci plana çok önemsiz kalıyor belki de.
Evet.
Evet.
Anlamak lazım.
Sonuçta böyle çok tanımadım.
Ya da kumar bağımlısı.
Hele
Ya da gerçekten öyle bir yatırım yapmayı planlıyordu. Bak, Lora bak şimdi. Gerçekten öyle bir yatırım yapmayı planlıyordu. Paraları aldı. Gitti kumara bastı. Eğer kumarda kazansaydı paraları geri ödeyecekti. Kaybedince kaçtı. Nasıl lore ama?
Hele ki sevgilim falansa, yani hani çok da tanımadığım bir sevgilimse bu kadar büyük meblağlar vermezsin
Benim kafam çok karıştı. Ben A K P'ye vereceğim.
yani. Sen gidip de tanımadığın etmediğin ne diyor belirsiz bir adama iki yüz bin lira üç yüz bin lira niye veriyorsun? Yok yağcıymış bilmem ne borcu varmış iki yüz bin lira veremezsin ya. Ben vermem şahsen.
Evet.
Git başın çaresine bak.
Cidden bir nokta bir milyon T L verecek birinin kenarda en az yirmi milyon T L'si vardır bana göre.
Bu insanlar bu, herhalde az da para vermemişler yani. Öyle kolay kolay kandırılmadılar.
Milyonluk.
Adam bayağı ciddi bir operasyon yapmış ki insanlar kanmış yani.
Evet. Evet. Evet.
Kongo hatırlıyor musunuz?
Kong mu?
Ha, bileklik sattı.
Kong mu? Çevir bakalım Kong'u.
Hayır, ne yapıyorsun? İlk defa makyaj yapıyorsun.
<laughs>
Kızım oha bu.
Dolandırıcılıktan vazgeçmeyi düşünmediğini,
Nasıl bir yalan söyleme kabiliyeti ya?
başka iş tutmanın enayilik olacağını söyledi.
Bence bu biraz şey, yalan bağımlılığı gibi ya. O kadar çok yalan söylemek insan psikolojisini bozar.
Yani inanılmaz bir kabiliyet.
Şimdi ben sana desem ki Burak bana üç yüz lira ver, ben sana işte bilmem ne yapıp onu dört yüz lira yapacağım. Sen bana bunu veriyorsan sorgusuz sualsiz onu kaybetmeyi göze alman lazım.
Ama şöyle.
Köprüyü almak ne demek ya? <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Galata'yı da biz alalım bari o zaman, yani şaka mı bu?
Yani ne bileyim, bence de inanabilirsin. Ben hiçbir zaman mesela ne bileyim ev falan satın almadım. Bilmiyorum, anladın mı prosedürü. Belki öyle bir şekilde getiriyor ki adam sana
Ya bir şey diyeceğim. Zengin olmadığımız için anlayamayız. Şimdi adam köprü kiralama vesaire anlatıyor da. Hani şimdi o köprüyü kiralayacak zenginin de ne düşündüğünü bilemeyiz, anladın mı?
tapu getiriyor. Böyle insanlar bu şey belki bir mesela e, vergi dairesi gibi bir şey kiralıyor ve hani oraya belki çalışanlarını falan koyuyor. Yapabilir yani.
Yani.
Anladın mı? İnandırıcı olur yani bence.
Ben bu işin artık hani dolandırıcılığından çıktım, dolandırıcılık becerisi kısmını merak ediyorum.
Evet.
Evet.
Bir insan nasıl köprü benimdir deyip de hani <laughs> bunu satabilir. Ya bu keşke şeyi görebiliyor olsam, o dolandırılma sahnesini başından sonuna kadar bütün fazlarıyla izleyebiliyor olsam.
Evet. Keşke.
Ama nasıl buluyor ki? <laughs> İlan mı veriyor? Galata Kulesi'ni
Hakikaten ne yapıyor abi? Yolda gidenlere şey mi diyor? Çünkü Galata Kulesi var ya. Benim falan. Ne yapıyor? Nasıl buluyor?
Diye. Sokakta konuşurken aa kule benim ister misin falan mı diyor yani.
Boğaziçi Köprüsü'nü alıyorsun. Mesela akrabalara ne diyeceksin abi?
Köprüyü aldım.
Evet abi, çok garip değil mi? Adam bir tane daha bir tapu yaptırmış mesela sana.
Bir de şöyle bir durum var. Eskiden çok fazla göç alıyordu ya İstanbul.
Ha belki Anadolu'daki gelen İstanbul'u tam bilmiyorlar.
Anadolu. O insanlar daha saftı O insanlar daha saftı.
Evet.
Belki onların o adamın geldiği köylerde ufak e, yerlerde böyle şeyler yoktu.
Belki olabilir.
Bu adam o temiz kalbiyle gelmiş buraya.
Bu gelmiş tüm birikimlerini almış adamların.
Aynen.
Ya tabii büyük ihtimal öyle olmuştur. Çünkü eski yıllardan bahsediyor ne de olsa hani yirmi otuz yıl önceden bahsediyor. Teknoloji gelişmemiş, bilmem ne olmamış. Hani köyde şey mesela köyde biri dese ki şu köprüyü ben yaptım. Gerçekten yapmıştır hani. Anladın mı? Hani yapmıştır gerçekten, sıkıntı yok. Şimdi şehre gidince onu deyince adam der. Ulan bizim köydeki Mehmet Ağa o köprüyü yapmıştı. Acaba bu da bu köprüyü mü yapmış falan diye düşünmüştür herhalde.
Oha dedi, heyecanlanmış dedim işte ki köprüyü satın alacağım. Bu kadar ucuz mu diye düşünüp.
Mehmet Ağa üzgün.
Evet.
Yazık günah ya insanlar. Çok saf insanlar vardı abi. Temiz kalpli insanlardı o göç edenler.
Devam edelim efendim.
Buyurun.
Bana mesaj geldi dedi sen Umre'yi kazandın, onun için aradım ben de.
Evet, daha önce firmamızdan Kur'an-ı Kerim almışsınız.
Benim kardeşi almıştı.
Bu yüzden de firmamız tarafından Umre'ye gitmeye hak kazandınız.
He.
Şive de benzer bu arada. Hep aynı adam galiba konuşuyor.
Göndereceğim.
Yeşil pasaport var, bir de pembe pasaport var kardeş.
Tamam. Umre kartınızı göndereceğim. Umre kartınızı teslim alırken yüz on dokuz T L ücret ödeyeceksiniz.
He.
Onun haricinde herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Uçak, otel, seyahat, masraflarını şirket tarafından karşılanacak.
He kardeş. He sağ ol kardeş, çok sevindi ben. İki, iki kişi oluyor mu?
Kardeş.
Evet.
E tamam sen de sen de gel, gel, gel kardeş, sen de götüreyim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Başım üstüne benim benim babam. Sen evli misin bekar mısın benim babam?
Evliyim.
Flörte geçti kadın.
Sen nasıl geleceğim benimle?
Efendim?
E benimle nasıl geleceksin? Hani ben sen ben sen gidecektik. Orada evlenecektik. Ben öyle hesap, hesap ettim. Dedim belki bekarsın gidelim.
Saçmalamayın, kapatıyorum.
Niye kardeşim?
Kapat gitsin.
Ama sen sen öyle söylüyorsun kardeş.
Dolandırıcıya yürümek yeni level.
Güzel kandırdı dolandırıcıyı ya.
Evet, böyle yapmak lazım yani aslında.
Evet.
Ki akıllı.
Ama zaten fark ediyorlar bence orada trollendiklerini.
Öyle mi?
E tabii canım. O yüzden kapatıyorum dedi.
Abi yüz on dokuz lira için mi dolandırıyorlar insanları?
Evet.
Ama böyle yüz kişi bulsan falan.
Bu yüz on dokuz liraya vermek inanılmaz ucuz bir ders yani bence.
yüz on dokuz T L bu arada
Bu yararlı bir şey.
Ha şey mi diyorsun?
hakikaten.
yüz on dokuz lirayı versin ama bir daha da dolandırılmaz artık. Dersini alır diyor.
Evet aynen. Telefonla aradıklarında bir daha inanılmaz yani buna. yüz on dokuz lira çok,
Yani yüz on dokuz lira çok para değil hakikaten yani. Bir dahaki dolandırıcı gelir beş bin lira der.
çok ucuz bir ders yani bunun için.
Bir saat konuşacağım böyle. Daha da fazla ödeyecekmiş gibi oradaki iştahı kabartıp kabartıp kabartıp.
Hep kadın ya. O şey işte hani adam az önce yürüme roleplay yaptı ya. Gerçekten yürüyenler için o kadınlar. Gerçekten sırf kadın diye kananlar var çünkü.
Sonra
Yorum. Mesela alacaksın banka nereye göndereceğini, I B A N'ın devamlı yanlış gireceksin. on kere soracaksın bu muydu falan diye. Başka arkadaşım var, o da faydalanmak istiyor, onun da falan. Böyle uğraştıracaksın, dur. Ya bir mesai yapacağım bununla yani.
evet, pişman olsunlar değil mi yani? Bunu yaptığına pişman olsunlar yani hakikaten. Abi şöyle iki tane de fotoğrafımız var. Onları da hemen şöyle hızlıca bakıyoruz.
Fotoğraf.
Böyle mesajlarımız tabii ki
Taahhüt ettiğiniz ödeme işlemi gerçekleştirilmediğiniz anlaşıldığında gün içerisinde ödeme yapılmaması halinde icra işlemi geçireceğine ihtar olur. Ödeme yaptıysanız bu mesajı dikkate almayınız. Taahhüt ettiğiniz ödeme işlemi gerçekleştirmediğiniz anlaşıldığında aynı şey yazıyor.
var. Hemen okuyayım. Sayın bilmem kim, taahhüt ettiğiniz ödeme işlemi gerçekleştirmediğiniz anlaşıldığından gün içerisinde ödeme yapılmaması halinde icra işlemine geçirileceği ihtar olunur.
Yılbaşı ayında yayın açacağım Allah bilir.
Ödeme yaptıysanız bu mesajı dikkate almayınız diyor. Bayağı işte burada şey icrayla bir korkutma var.
Profesyonel.
Ya zaten işte o yüzden polis diye arıyor vesaire.
Aynen.
Çünkü orada bir
Veya insanların dini şeylerini
Ben çok saçma bir şey yaşamıştım biliyor musunuz bu konu hakkında? Bana bir numaradan mesaj geliyordu hani şey diye. Turkcell Superbox'ı ben iptal etmiştim. İşte ödenmeyen yedi yüz lira paranız kaldı falan diye. Ben gittim Turkcell'e sordum böyle bir para var mı? Yok. Neyse dedim, takmadım. Bir iki gün sonra aradılar. Dediler ödemenizi yapmadınız. Dedim Turkcell'e sordum, ödemem yok. Gittim bir daha sordum. Yine yok dediler. Sonra dördüncü gün aradım Turkcell'i, dedim böyle böyle bir şey var. Dediler ki Turkcell'dekiler dolandırıcı. Ben de tamam dedim. Dolandırıcı değilmiş. Gerçekten ben mahkemeye veriliyormuşum. Turkcell'e gittiğinde numara üzerine değil ya da ad üzerine değil, T C üzerinden benim borcum varmış. Hani Superbox borcu ya da telefon borcu olarak sayılmıyor. Benim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığımın üzerine borç var Turkcell'e. Ekstradan yedi yüz lira para ödedim ben. Ki birkaç gün daha yapmasaydım cidden mahkemeye gidiyordum hani.
ha aynen
söylüyor mesela. Umre'ye
O ne amık. İşte.
aynen aynen.
kazandınız bilmem ne.
E şey çok komikti abi benim. Ben numarayı söylüyorum Turkcell'deki, hani diyorum böyle mesaj geliyor. Şey diyor Turkcell'deki. E, dolandırıcıdır. Şey yapmayın. Değilmiş amına koyayım.
Yani ben büyük bir tane şirket açsam, tamam bir tane bir sürü avukat alsam, durup dururken insanlara fatura yollayıp icra istesem, ucuz paralar bin lira, iki bin lira, kim uğraşacak? Herkes ödeyecek bu parayı salak gibi yani, anladın mı?
Ya büyük ihtimal ben suçlu olmazdım bu arada. Ben Turkcell'de de olsa tüm konuşmalar kayıt altına alınıyor. Benim Turkcell arayıp sorduğum dört tane konuşma var. Dördünü de gösterirdim abi mahkemede. Hiçbir şey olmazdı da. Yine de uğraşıp dururdum yani. Boş mesai.
İğrenç bir şey yani bu. Neyse ya.
Evet. Sinir, sinir bozucu.
Ee, aşırı sinir bozucu yani gerçekten.
Bir de şöyle bir şeyimiz var. Sağlık Bakanlığı tarafından sağlanan üç bin T L sosyal destek ödemenizi almak için hemen başvurun.
Hani bu mesaj zaten sıfır beş otuz yedi diye bir şeyden gelmez yani, anladın mı?
Evet.
Böyle cep telefonundan gelmez.
Peki aşağıda yazan parantez içindeki yazı hakkında
Dersleri ihbar etmeyin.
<laughs> O enteresanmış.
hani gerçeği biziz, görüntülere itibar etmeyiniz diye.
Aynen aynen hani. <laughs> Onlar dolandırıcı, biz değiliz. <laughs>
Ailelerinizi de bilgilendirin. Çünkü, e, genellikle hani yaşı biraz daha aşkın olan insanlar bence biraz daha bunlara inanmaya eğilimli de olabiliyor. Mutlaka bu bölümü ailelerinize de izletin.
Çok güzel taktik biliyor musun? Önce siz izleyin, sonra ailenizi izleyin, sonra onlar da akrabalara yaysınlar ki hep beraber büyüyelim. Helal olsun ona. Ee, son olarak bölümümüzün sonuna gelirken Yaren'cim, buradan dolandırıcılık yapan kişilere nasıl seslenmek istersin?
Yapmayın tabii ki. Ama benim dememle yapmayacaklarını sanmıyorum. Ama en azından işte yaşlıdan almayın. Gençten, öğrenciden almayın.
Kızım komple bırakın demiyorsun da.
Desem bırakacaklar mı?
E sanki böyle deyince yaşlılar almayacaklar mı?
Zenginden alın, fakire verin abi. Robin Hood'culuk oynayın bari.
Allah'ınızdan bulun ya. Daha ne diyecek bir şey yok yani. Yani düşün bak bir de, e, gerçekten çok zeki insanlar, yetenekli insanlar. Yani yeteneklerinizi doğru yerlerde kullanın. Herkesin faydasına olacak şekilde kullanın.
Evet.
Evet.
Hep beraber kalkınalım.
Kolay para aramayın ya. Daha para kazanmak için daha güzel yollar var.
Ya da mesela atıyorum şey diyecek der misin? Kolaysa gelin beni dolandırın falan.
Yok, öyle bir iddiam yok.
Fasil Vingas.
<laughs>
Hayır.
Nerede oturuyorsun? Adres ver. <laughs> Telefon Aynen.
<laughs> Şey, T C'mi falan çıkarıp gösteriyorum değil mi?
Al yiyorsa dolandırın diye.
<laughs> Akşam eve bir gidiyorum, hiçbir şey kalmamış. <laughs>
Gerçekten kötü olan bu iğrenç, kötü amaçlı, anladın mı? Mesela on hizmet veriyorsa yirmi otuz tane avukatı olan korkunç firmalar, tamam mı? İnsanları böyle terör... Bir sürü mesela internet şirketi var, şu an isim vermeyeceğim.
Evet.
Cidden ben hayatta dolandırılmam diye bir şey yok. Benim kanalımın çalınması da bir dolandırılma sayılır. Ne de olsa dolandırıcı bir şirket tarafından kanalım çalındı mantık olarak, anladın mı? Hatta dolandırmam diye bir şey yok. Ona bakarsan ben de o indirdiğim dosyayı önceden altı kere tarattırdım. Bilmem ne yaptım. Arkadaşlarıma gönderdim. Bilgisayar mühendisi olan arkadaşlara gönderdim. Anladın mı? İlla ki dolandırılıyorsun. Ama sen mi verdin? Ulan benim aylık sekiz dokuz bin lira kazanan kanalım gitti. Zararda olan benim.
Ama
Belki ondan değildir. Ondan. <laughs> Çünkü sonra araştırdım.
bütün işleri insanların hizmet verdiklerini ikna edip sözde işte icra ile para almak falan filan. Bunlar bela ve
Çalmak ama o. Dolandırılmak aynı şey. Dolandırıcılar çalmıyor mu kanka?
Bir de şey de hani adamlar kendi Steam profilini açmış. Oyunun Steam profili var. Şirket adında bana gelen maille aynı şirket yazıyor. Her şey planlıydı. Adamlar bayağı profesyoneldi yani. Profesyonel dolandırıcı gelince bir sik yapamıyorsun kanka. Anlamak imkansız gibi bir şeydi. Ki bayağı şey sordum hani gerçek bu falan dediler. Çünkü oyun var. Adamların bana attığı test sürümünde de oyun var. Ben oyunu oynadım. Sonra bir tane daha dosya attılar. O virüslüymüş. Oyun nasıldı bu arada? O kadar hatırlamıyorum ki ama güzeldi. R P G tarzı bir oyundu. Neyse, YouTube'a gidiyorsun video. YouTube teker.